Merhaba arkadaşlar, ben Leis. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Vlog olarak karşınızdayım. Uzun zamandır neden yoktun diye sorarsanız bariz başlıktan da belli olduğu gibi bilgisayarım yoktu. O yüzden uzun zamandır yoktum. Şimdi bilgisayarım geldi ve hızlıca kutu açılımına geçelim. Kamerayı böyle koydum. İnşallah görünüyorumdur. Görünmesem de çömelirim. İtopya'dan topladım bu bilgisayarı. Sürekli kamera şuraya bakıyorum ama kamera şurada. İtopya'dan topladım bilgisayarın parçalarının ve listesinin aşağıda açıklamada olması lazım. Yoksa da İtopya'ya girerseniz bulursunuz. Bulamazsanız da boş ver. Önce monitörden başlayacağım. LG monitör 22 inç bir tane monitör aldım. Ben bıçağı nereye koydum? Ah, buldum. Fark ettiyseniz kutu açılımlarında giydiğim tişörtü giymeye çalıştım. Şimdi bu nasıl açılıyor? Galiba şuradan açılıyor. Aha, burada bir delik var. Biri vurmuş bunu. Onu normalde yayında açmayı planlıyordum ama yayına bağlanamadım. Bağlansaydım açacaktım. Hemen hızlıca açalım. Oo, incecik. Şunu şöyle koyalım. Bunu da at. Bir tane CD çıktı içerisinde ama CD sürücüm yok. Şöyle bağlamak için iki tane vida çıktı. Bu altımız, altlığımız monitör bunun üstüne gelecek. Kutu içeriğimiz nedir? Bir adet ekran çıkıyor. Şöyle bir monitör. Bence gayet güzel. Yeterli. Boyu şu anlık yeterli. Eski bir tane monitörüm var. Onu kullanacağım. Yan ekran olarak geçici yani. İleride bana limon atarsanız limonlarınızla beraber yeni bir tane güzel bir şey alırsınız. Şimdi kutu içeri bir adet ayaklık vermişler. Dik durmasını sağlayacak. Bunu monitörün arkasına takacak. Aşağı yukarı oynamasını sağlayacak bir parça. Şöyle bir parça var. Kutu içerisinden HDMI kablosu çıktı ama ben HDMI kablosu bulmuştum bir yerde. Benim bulduğum böyle bir şey ama. Onun bulduğu gayet mantıklı. 4K'ya destekliyor mu bilmiyorum ama 1080p destekliyorsa bunu koyarım. Olmadı buna geçerim. Şimdilik. Bir tane adaptör çıkmış. Garanti belgesi ve kullanma kılavuzları nasıl monte edeceğine dair bir şeyler yazıyor burada. Ama onlara da gerek yok. Şimdi ikinci parçada. Bunun içinde muhtemelen ekran kartı olması lazım. Çünkü ekran kartı kasaya monte edilmeyip gönderiliyor. Hassas bir parça olduğu için kırılırsa 5000 lira bana girer. Evet, tahmin ettiğim gibi bir adet 450M S2H diye bir tane anakart. Bütün her şeyin kutusu var buranın içinde. İşte kutunun üzerine yapıştırmak için AMD Ryzen 5 sticker'ı, SSD'nin kutusu, yani demonte gelmiş, normal bir sorun yok. Güç kablosunu koymuşlar ayrıyetten bunu takarız diye. Bunu şöyle kenara alacağım. Bu ne lan? Bazı parçalar gelmiş bunun içinde.
Aa, ben bunu sipariş ettim. Keşke sipariş etmeseydim. Bilmiyordum çıkacağını içinden. Neyse, bu parçaları birazdan açar bakarım. Şimdi ikinci kutu, yani kutunun içerisinden önemli parça çıkıyorum. Ekran kartı. Bunu açmamışlardır. Aynen açmamışlar. RTX 2060 Super WindForce serisi bu. Hani bir de bir tane daha serisi var. Hem RGB hem de 3 tane fanlı. Bunun da 2 tane fan olması lazım. 8 GB bir ekran kartı, 256 bit bir gücü var. Bir tane HDMI, 3 tane DP diye bir DP neydi ya? DP ne oldu unuttum. Of, çok güzel ya. Elimde statik elektrik olabilir. Hemen şunu boşaltıp geliyorum. Evet, şimdi şunu göstermek istiyorum size. Cidden güzel ya. Yani cidden güzel. Şimdi bunu açalım. Şunu kenara alacağım. Kutunun içerisinde başka ne var? Yine şaşırmadık. Yine bir tane CD göndermişler. Ve benim CD sürücüm yok. Burada kolay kullanım kılavuzu falan var. Onları geçiyorum. Bu parçaları atmayacağım çünkü her birinin garantisi olduğu için. Şöyle açalım. Abi sen nesin ya? Bu arada Gigabyte buraya bir tane ürün bandı yapıştırmış. Onu da açalım. Çok değişik değil mi ya? Markanın ismi Gigabyte. Uf be. Of. Cidden of. Şuradan bir tane fotoğraf çekeyim de piçlere atarım. Çok güzel ya. Şunun güzelliğine bakar mısın? Hani TeknoSeyir'in bir tane videosu vardı. Böyle adam çevirirken şeyleri, yaprakları kırıyordu. Şurada Gigabyte yazıyor. Burada GeForce RTX yazıyor. Gözüküyor mu? GeForce RTX yazıyor. Arkasında kocaman Gigabyte yazıyor. Metal bir plaka. İki tane fanı var. Hiçbir RGB aydınlatması vesaire hiçbir şey yok. Belki de vardır. Kutuda görürüm. Şurada Gigabyte koruma şey var. Bunu açtığınızda açılıyor. Ben şimdi bunu kapatacağım. Bir yere sürtmesin falan diye. Arkasında da girişler var. Girişleri kapatmış da silikon bir malzemeyle. Şöyle açtığımızda işte HDMI yuvası vesaire vesaire çıkıyor. Sırada kasa var. Bu arada bu kasayı seçmemdeki en büyük şey 3 tane fan. Burada 2 tane fan ve arkada bir tane daha fan. Yani fan doldurmuşlar. Bunlar benim fanlarım. Oh. Bu biraz zor olacak çünkü büyük. Kasamız bu. 3 tane RGB fan var önde. Dediğim gibi tekrar tekrarlamayacağım. Şunu yapmak lazım. Bunu yakından yapacağım.
Inception oldum. Tam şuradan <laughs> gördünüz mü? Toz filtresi var. Mıknatıslı. Bunları çıkarıyorum çünkü hava çıkışını falan engelleyebilir diye. Burada fanlarımız zaten gözüküyor. Şurada toz filtrelerimiz var. Bunun hava çıkışları yanda. Onun için her bir köşeye toz çıkış filtresi falan koymuşlar. Gelelim kutunun yanına. Yine burada kocaman bir şey var. Bunu da çıkartıp attık. Beklediğimden daha küçük çıktı anakart. Sıra ekran kartı montajında. Önce güvenlik kılıfını çıkaralım. Çıktı şu an, güvenlik kılıfı yok. Yani burası zaten oturunca bir ses duyacağız. Yani oturunca küçük bir ses duyacağız. Duyduk. Pıt etti. Şimdi ekran kartının sallanmaması için arkadan da vidayla kapatacağız. Sağlam bir şekilde yerine oturacak. Muhtemelen girişler bunlar. Bunlar tutması lazım. Tamam. Ekran kartımız sapasağlam yerine oturdu. Tek bir şey kaldı. O da güç bağlantısı. Şunu bağlarsam bu havada kalacak. Şunu bağlarsam bu havada kalacak. Onun için şunu takacağım. 8 pinlik güç bağlantısını. Oturdu mu? Oturdu. Çok güzel oturdu. Şimdi ben arkadan çekerim. Sırıtmasın diye. Hatta bunu da bu araya sokarım. Şöyle. Hiçbir sıkıntısı yok. Bu kablo da güzel gözüküyor. Mavi mavi. Zaten gözükmeyecek. Evet, hazırız. Tek bir şey kaldı. O da bilgisayara. Aa, bir şey daha kaldı. Ekran. Monitörün arkası böyle. Şurada direkt duvara monte etmek için askı aparat şeyi var. Delikleri var. Ama oralara gerek yok çünkü delmeyeceğim burayı. Ne varmış? Bir adet güç girişi. Onu birazdan göstereceğim. Bir adet display, VG, eski VGA girişi var. Gerek yok. HDMI girişini kullanacağız. Burada bir de kulaklık girişi var diyor. Ama bunun hiçbir yerinde hoparlör çıkışı yok. Bunu anlamadım. Bunu daha sonra bakacağım. Aparat nerede? Aha, burada. Direkt bunu takalım yerine. Bunun girişleri şurada olması lazım. Şu şekilde aynı. Löp diye oturdu ya. Tam yerine oturması için sıkıyorum. Burası dümdüz olması lazım. Çıkıntı olmaması lazım. Elliyorum ve çok güzel. Şimdi sıra bunda. Bunu bu şekilde takacağız ve bunu sıkı sıkı yerine oturtacağız. Bir lock demiş yani. Biz salak mıyız? Anlamayacağız lock'u. Tamam. Uf, sapasağlam oldu. Şimdi arkadaşlar bunu bir yerine oturtalım. Önce bağlantıları yapıp öyle oturtalım. Öncelikle şöyle alttan uzatacağım.
Öncelikle bunu buraya takalım. Takamadım. Pıt, takıldı zaten. HDMI'mizi arkaya takıyoruz. Takamadım. Taktım. Çıtmıtı sesi falan yok. Bunu da arkaya sallıyorum. Ve şuraya ekranımı koyacağım. Şunu çekelim, şunu alalım. Tamam. Bence gayet şık durdu. Cidden şık durdu. Bayağı şık durdu ya. İlk ekran şöyle göreceğim. Bu da ikinci ekran. Kamerayı, şuradaki kamerayı da yeni aldım. Şu kamerayı belki şuraya koyarım. Belki tam ortaya koyarım. Bilemiyorum. Yeri değiştir. Klavye takıldı. Klavye şu an geçici bir klavye. Onu ben daha sonra yenileyeceğim. Şu an hiç param kalmadı. Ekran burada. Sorun yok. Şunu çıkarayım. Hatta mis. Tamamdır. Ekran. Bit pazarını aldım 1 liraya. <laughs> Hoparlör. Burada ikinci ekran var. Kulaklığım diğer şeyim ama buraya takı kullanacağım. Normalde ben bu takı kullanmıyordum çünkü laptoptu. Laptop'tan bunu takmam sürekli laptopun açık kalması gerekiyordu bunun şarjı için. Ama şimdi bunu kullanacağım. Kablosuz olarak kullanacağım bunu. Bunu da açalım. Bunu da böyle yerine oturtalım. Böyle şarj yerine duracak. RAM sticker var. 2 tane RAM aldığım için 2 tane bundan var. Bir tanesini kullanacağım. Bilmiyorum takar mıyım takmaz mıyım. İkinci olarak da Ryzen 7. Bir şey fark ettiniz mi? Ryzen 7 yazıyor şurada. Ben Ryzen 5 aldım. Ama Ryzen 7'nin sticker'ı var. Bilmiyorum. İnşallah içerisinde Ryzen 7 vardır. 5 aldım ve 7 çıkarsa harika olur. Neyse. Onu bilmiyorum ama şimdi ilk startı vereceğim. Şimdi kasayı yoğunlaşın. Önce arkadan şalter açacağım. Bismillah. Şalter açtım. İçinde hiçbir kımıldama yok. İlk startı veriyorum. Bismillah. Verdim. Şu an hiçbir kımıldama yok. Yaklaşık bir 10 dakikadır deniyorum şunu yapmayı. Sonunda kasa çalıştı. Bakın çok güzel bir şekilde çalıştı. Arkası falan da yanıyor böyle. İçi şu şekilde. Üstte de 2 tane fan var. Burası da BIOS menüsü hemen geldi. Ama şimdi save and exit deyip tekrar deneyeceğim. En son artık akşam yayında görüşürüz. Devamını çekmeyeceğim. Ama şöyle şu an çalışıyor. Evet, son halimiz böyle. Bilgisayarımız çalışıyor, hiçbir sorun yok. İkinci ekran çalışıyor dönüştürücüyle. İlk ekran çalışıyor, gayet sağlam. Klavye, mouse, kulaklık ve kamera çalışıyor. Yani son bakış olarak böyle duruyor. Şu an camı çıkardım. İçini daha rahat görebilmek için şöyle. Hatta şöyle biraz sokayım da göstereyim. Arkada bir fan, yukarıda 3 tane fan, pardon 2 tane fan. İşlemcinin odakla işlemcinin fanı dönüyor. Ekran kartı burada. Önde 3 tane fan. Gayet güzel duruyor bence. Yani gayet hoş ve güzel durdu.